Medîneli Hacı Osman Efendi Hazretleri vardı. Kaddesallahu sirruhu büyük veliydi. Efendi Hazretleri de ona çok itibar ederdi. Onun camisinde sohbet ederdi Beykoz'da. O zaman hayattaydı Medîneli Hacı Osman Efendi. Lalegül'de ses kaydını e, veriyoruz. E, çok çok keramet sahibi büyük velilerdendi yani. Hatta bizim Göreleli bir kaptan var. Şimdi doksan yaşını geçti. Geçmişti, ben geçen yine hayattaydı baktım. Ben bir doktora gittim, o da orada benden sağlamdı maşallah. Hacı Efendi o onun cemaatiydi. O Hacı Osman Efendi cemaatiydi. Büyük kaptandı o. Bizim hemşeri. Dedi ki bana, ben o Güney Afrika'da da gittim, onun yanında misafir kaldım. Güney Afrika'da oğullarının fabrikaları vardı. Dedi ki, dedim Medîneli Hacı Osman Efendi bir şeyler anlat bana. E ya dedi, ne anlatayım dedi ya. Ben dedi gittim elini öptüm dedi, o zaman gencim dedi. E, yola gideceğim, kaptanız ya. Uluslararası sularda, okyanuslardan gideceğiz. Şeyini unuttum işte, kafam o kadar benim. Ee, hangi mıntıkaydı? Ama Avrupa sularında e, şey yaptı. E, dua etti dedi. Dedi ki dedi, falan limana uğrayacak mısınız? Ama okyanustaki şeylerden bir yer. Yani bizim buralar değil yani, Akdeniz, Karadeniz değil. Bayağı şey, Amerika'ya mı giderken ne? Öyle bir uğranacak yer. Ondan sonra yani uğrayacağız. O tabii haritaları belli. Dedik uğrayacağız falan. Orada dedi işte bir tarif etti. Git dedi, orada bir zat var. Allah dostlarından. Ona benden selam söyle dedi. Allah Allah. Ya şimdi düşündüm dedi. Hani keramet olabilir ama ben o adamı bulabilir miyim, bulamaz mıyım ayrı dava ama belki hakikaten adam buradaydı yıllar evvel. Buradan tanışıyordu, sonra oraya geçti. Olabiliyor böyle şeyler. Şu anda efendim yirmi sene evvel burada şimdi bir bilmem nerenin adasında olan yok mu? Olur. Tamam dedi. Tamam dedim ama dedi. Rastlar mıyız? Rastlaşmaz mıyız? Ondan sonra gittik dedi. Hakikaten o limanda demedi. Sonra aklıma geldi. Tabii günlerce gittik dedi gemiyle. Sonra dedi aklıma gittim, o dediği bir adrese sordum. Dedi öyle biri var mı? Var. Gittim dedi, ziyaret ettim. Baktım dedi mübarek bir zata benziyor. Elini öptüm falan dedi. Dedi ki, dedim ki işte Medîneli Hacı Osman Efendi e, selam gönderdi sana bana. Allah Allah dedi, kendi selamından önce geldi. Demin buradaydı dedi. Ben dedi zaten keramet mi diyeyim iş yaparken <laughs> çarpıldım dedi yani. Ondan sonra Evliyaullah böyle. Daha yeni vefat etti biliyorsunuz. O zaman şeyde yatıyor. Eyüp Sultan'ın Ebu Ayyub el Ensari'nin kabrisi üstünde tepede. Tepede yatıyor. O zaman da Amerika'nın filosu vardı burada şeyde. O tam vefat etti. Deniz yoluyla Naşi Şerif'ini getirdiler. Beykoz'dan koydular şeye, e, sandalı şeye, gemiye, kaya.
Eyüp Sultan'da defnedilmek üzere getiriyorlar. O kadar sandal kayık doldu ki bütün boğaz, bütün Müslümanlar sandal tutan bilmem ne cenazeye geliyor. Amerika'nın da bilmem nesi vardı orada, haberlere bakarsanız çıkar. Bir şeysi gelmiş o zaman. O da bayrakları indirmek zorunda kaldı bu kimdir diye. Yani öyle tasarruf sahibi bir zat. O Medine'de doğdu. Medine'de doğunca onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifinin yanına koydular. Seyitleri öyle koyarlardı. Kabri şerifin yanında bir saat durdu. O bir saat Efendimizin kabrinin içinde duranlarda acayip haller oluyor. Anladın mı? Hacı Osman Efendi, niye anlatıyorum onu? Bir kere Yuşa Aleyhisselam'dan aşağı doğru yokuş ya, aşağı doğru inerken yanındaki birisi dedi ki, Efendi Hazretleri, bu Yuşa Aleyhisselam burada mıdır, değil midir? İhtilaflı çok rivayetler var. Ben Yuşa Aleyhisselam'ı dört yerde ziyaret ettim. Yuşa Aleyhisselam'ı anlatıyordum orada Medîneli Hacı Osman Efendi'ye. Orada ne alakası vardı? Orada da şu alakası vardı. Yanındaki dedi ki, Efendi Hazretleri, bu Yuşa Aleyhisselam'ın da çok yerde kabri şerifi var. Buradaki kabir midir, makam mıdır acaba dedi. Zahiri rivayetlere göre buradaki makam olması gerekiyor. Çünkü bölgesel bakımdan bakıyorsun, fetihlerden sonra Ürdün'deki köyüne döndüğü rivayeti kuvvet kazanıyor. Ondan sonra Lübnan'daki falan. Burada çünkü rüyayla, Yahya Efendi Hazretleri'nin keşfiyle, oradakiler e, daha bir sabit gibi şey oluyor falan. <laughs> Medîneli Hacı Osman Efendi buyurdu ki, buradaki makamdır dedi. Ama makam deyip geçmeyin ha. Makam demek orada bulunmuş demek, ruhaniyet orada görülmüş demek. Eğer ki kabri değilse de, makamıysa da bir velinin veya nebinin, sen oraya ziyaret edip Fatiha okuyup ona selam verirsen, ruhaniyette mekan olmadığı için nerede ziyaret edilirlerse orada hazır bulunurlar. Bu kaidedir ha. Sakın bu makamdır diye gevşeklik etmeyin. Beyazıt Bestami Hazretleri'nde Kırıkhan'daki makamdır ama sakın makam diye gevşeklik etmeyin. Beyazıt Bestami Hazretleri orada zikretmiştir, bulunmuştur. Üveys el-Karani radıyallahu anh Siirt'teki makamdır değil ama esas kuvvetli rivayetlerdeki nedir? Ee, Sıffin Harbi'nde Hazreti Ali Efendimizin tarafındaydı. Savaşa da girdi, Hazreti Ali'yi tuttu. Üveys el-Karani radıyallahu anh. Orada şehit olduğuna dair rivayetler vardı. Ben o zaman Suriye'ye gittiğimde, bu Esed olaylarından evvel, Rakka'da, Rakka, Sıffin, Sıffin Harbi'nin yapıldığı yer, Rakka'nın adı Sıffin'dir. Yani o Sıffin denen yer Rakka'dır yani, Harp, Sıffin Harbi'nin. on bin sahabe öldü orada. Oradaki bütün sahabenin kabirlerini, tabiinin kabirlerinde Sultan Abdülhamit Han Hazretleri döneminde Osmanlı isimler yazmıştı. Hepsinin ismi vardı. Şimdi gitseydik yüzlerce, binlerce bir sahabe ziyaret edebilecektik. Fakat Şia'nın eline geçtiği için Esed zaten, baba Esed, bunlar Nusayri, zaten bundan evvel de İran'la araları iyi olduğu için Sıffin'de de Hazreti Ali ile harp yapıldığı için o bölgeyi zaten bakımını İran'a vermiş Esed. İran'a verdiği için İran'da ne yapmış? Hazreti Ali'nin yanındaki en meşhur üç zatın kabrini bırakmış. Geri kalan beş bin, on bin sahabe, çünkü orada sahabe var ama iki taraftan da var. Hazreti Ali'nin tarafından da var, Hazreti Muhammed tarafından da sahabe şehit olmuş. Dolayısıyla ondan dolayı bütün kabirleri silmiş, dümdüz etmiş. İran Şiası, Esed'in izniyle tabii. Orada bırakmış üç tane kabir. Bir tanesi Übey İbni Kâb, bir tanesi Ammar İbni Yasir. Bunlar sahih, sabit. Hazreti Ali'nin tarafında şehit oldular. Übey İbni Kâb'la Ammar İbni Yasir. Zaten e, o meşhur Ammar'a söyledi ya, Katülü Ammar'in finnar, Ammar'ı öldüren cehennemliktir. Hadis-i şerifte var. Onun için hep sahabe Ammar'a bakıyordu. Ammar, Ammar hangi tarafta? Veyahut Ammar şey, nerede duracak? Saf değiştirecek mi? Şehit olacak mı? Çok sahabe Ammar Efendimizin şehadetinden sonra Hazreti Ali'nin tarafına geçtiler. Kenarda beklediler önce. Böyle olaylar da var. Hazreti Ammar orada. Bir de Üveys el-Karani'nin kabri de oradaydı. Yani üç tane kabir bırakmış İran. Ama İran'ın yaptıklarına güvenilmez ama Osmanlı'dan o yerler sabitti. Ama öbürlerinin hepsini kırmış, geçirmişti. Onun için kabri şerifinin radıyallahu teala nerede olduğuna ben hani kesin bir şey söylemiyorum. Yuşa Aleyhisselam burada mı dedi, ne cevap verdi? Makam herhalde dedi ya. Makam herhalde der demez arkadan kimse yok. Bomboş, tenhada iniyoruz diyor. Arkadan bir tokat, Medîneli Hacı Osman Efendi küt aşağı doğru bir düştü. Estağfurullah, estağfurullah dedi, kalktı. Burada dedi, burada dedi. <laughs> Makam, makam rivayetini iptal etti yani. Yani mübarek zatlara tokat geliyor. Biz öyle bir şey tokat mokat gelmiyor. Bizim makamımız çok düşük olduğu için tokat atmaları için makamın yüksek olması lazım ki ikaz edilesin. Herkesi ikaz etmezler. Sen zaten git nereye gidiyorsan derler. Mübarek ikaz ediliyor. Yani o, o orada boş değil tabii. Efendi Hazretlerimiz hep orada yirmi sekiz Şubat'ta gece yarıları biz üçte gidiyorduk. Polisler de bizi takip ediyor. iki üç araba polis saati yirmi sekiz Şubat Mahmut Efendi evinden çıkmış, geliyorlardı, bizi alıyorlar. sekiz kişi minibüse. Hasan Efendi hocamız, Hilmi Efendi hocamız, Nurettin Yıldız'ın babası Hilmi Efendi. Allah selamet versin, hayırlı uzun ömür versin, kıymetli hocamız falan. Onlarla beraber gidiyorduk. Yuşa Aleyhisselam oraya geliyorduk. Efendi Hazretleri e, saç şerifi, sakal şerifi sarığın arasına koyuyorduk. Efendi babanın cübbesinin üzerine koyuyorduk. Ondan sonra dualar, dua. yedi sekiz kişi. yirmi sekiz Şubat kesecek milleti. Ondan sonra Yuşa Aleyhisselam'da yapılıyordu. Birkaç polisler takip ediyor. Bunlar Allah gecenin üçünde ne geldiler buraya, ne yapıyorlar acaba? Kalabalık olmadığından bir sorun yok. Onlar da görevli. Ne yapsınlar? yirmi sekiz Şubat'ta hep bizi takip ettiriyor zaten o zaman. Ondan sonra bir gece Fatih Camii'nde gece yarısı, bir gece İsmet Garibullah babamızda, bir gece Efendi Baba'da. Ya!
Ah Efendi Hazretleri olsa şimdi hiç durur muydu, hiç durur muydu? Ama duruyor. <clears throat> Ruhaniyeti, tasarrufu devam ediyor. Aynı kılıç kınından çıkmış. Ama biz, Mevlana buyurdu, bir zaman sonra da olsa sana mutlaka yardım edeceğim. Onun için peygamberlerin tasarrufları inkar edilemez, Evliyaullah'ın tasarrufları, ruhların diri oldukları, bunlar hep ayet hadisle sabittir. Onların işleri yönettikleri, felmüdebbirâte emra, işleri yönetenlere yemin ederim Allah buyuruyor. Halbuki Allah yönetiyor. Ama sebeplerle yaparım buyuruyor. Sebeplerle. Onun için Allah dostlarına bu kuvveti Rabbim Tebareke ve Teala vermiş. O zaman şimdi biz nimetteyiz, bolluktayız. Suudi Arabistan çok bollukta. Katar çok refah içinde. Yine Katar bunların içinde en Hamas'a falan destek veren bir Katar var. Öbürleri onu da vermiyor. Yani Katar'da biraz o şey var. Allah daha da ıslah eylesin. Daha da onları İslam'a, Müslümanlara müsahhar eylesin.